Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir soru artı bir net serimizde ÖSYM sınavlarına çıkabilecek kesir problemi ile ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone oranlarımız çok düşük. Her izleyenlerin yüzde sekseni abone olmuyor. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. yedi özdeş pet şişeden herhangi birinin dibinde bir çiviyle delik açıldığında her saniyede tam dolu su miktarının bir bölü onu kadar su dışarı çıkmaktadır. Bak, şişenin tamamının bir bölü onu kadar su dışarı çıkıyor. Şimdi kap ağırlıkları önemsiz tam dolu olan şişeler A ve B terazisine şekildeki gibi konulup A kefesindeki tüm şişelere birer delik açıldığı andan itibaren kaç saniye sonra terazi dengede olur? Şimdi bak, bunların hepsine birer tane delik açılıyor, tamam mı? Burada kaç şişe var? iki. Burada kaç var? beş tane. Dengede gelmesi için buradan demek ki üç tane şişe gidecek. üç tane şişe gidecek. E, her şişeden bir bölü on su akıtıyor her saniye bak. bir bölü on. beş şişe var. bir saniyede ne kadar su akar? bir saniye. bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on. Yani toplam beş bölü on. E, iki saniyede ne kadar? iki saniyede ne kadar akar? on bölü on. E, yani iki, bu ne? bir tama eşit. Yani kaç yaptı? iki saniyede bir şişe su akıyor. E, benim kaç, kaç şişe suyum akacak? üç şişe. O zaman iki saniyede bir şişe su akıyorsa iki saniyede bir şişe. E, üç şişe kaç saniyede akar? X diyelim. Bir içler dışlar yapalım. X eşittir altı. Demek ki altı saniye sonra terazi dengeye ulaşacaktır. Yani cevap Edirne.